Setenay'ın bağımlılık düzeyi nasıldı? <laughs> Yani bebekler ne zamana kadar emzirilmeli?
Normalde Dünya Sağlık Örgütü'nün
Peki sen emzirmeyi bırakmaya nasıl karar verdin?
aslında benim o an hiç aklımda yoktu. Yani bence kesinlikle yanlış. Zaten önerilen bir şey de değil bu.
Nedir bu kademeli kesmek tam olarak? Geceyi gündüzü mü ayırt ediyorlar?
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferzan ve kız kardeşim Ebru. Bugün de yeni bir kız kıza sohbet videosuyla sizlerleyiz. Biliyorsunuz bu sohbet videolarında aslında daha çok böyle kendi deneyimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Bir konu seçiyoruz ve daha çok kendi deneyimlerimi anlatıyorum ve oldukça da ilgi görüyor açıkçası.
Hı hı. Bugün zaten yine tamamen senin deneyimlerine dayanarak bir konu seçtim. Onun hakkında konuşacağız. O zaman konumuzu söylüyorum. Sütten kesmek. Yani emzirmek ne kadar önemliyse aslında sütten kesmek de sanırım bir o kadar önemli ve annelerin kafasını karıştırabiliyor. O yüzden senin deneyimlerine bugün biraz ihtiyacımız var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Videoma geçmeden önce her zamanki gibi kendimden yine kısacık bir bahsetmek istiyorum. Ben Ferzan ve uzun zamandır Instagram, YouTube gibi sosyal medya platformlarında sizler için videolar üretip paylaşıyoruz. Ve 2,5 yaşına aşkın bir kızım var ve deneyimlerimi de kesinlikle videolara eklemeye çalışıyorum. Bu özellikle sohbet videolarında neredeyse tamamen öyle diyebilirim aslında. Kendi deneyimlerimi aktarmaya çalışıyorum hep. Ebru'nun da söylemiş olduğu gibi bugünkü konumuz bebeğimize sütten kesme, memeden bıraktırma. Gerçekten bir annenin aslında yani duygusal olarak özellikle bebeğin de aynı şekilde en zor zamanlarından bir tanesi.
Evet.
Yani gerçekten hayat çok garip. Bebek ilk doğduğunda anne memesine yapışsın, anne memesini tutsun. İşte bunun için uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz.
Evet.
Gerekiyorsa işte emzirme danışmanlarıyla görüşüyoruz vesaire, neler neler yapıyoruz.
Neler neler.
Anneler birçok problem yaşıyorlar bu konuda. Özellikle mesela meme ucunda problem varsa, yine emzirmekte zorlanıyorsa ya birçok şey yapıyor anneler.
Hı hı.
Bebek, sırf bebek o memeyi tutsun, bebeğim emsin, anne sütü alsın diye. Ve bir zaman sonra da artık onu bıraktırmamız gerekiyor. Yani gerçekten çok zor bir süreç.
Bu sadece bunun özelinde değil bence bu arada. Mesela emzik de aynı şekilde ilk başta tutsun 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 diye uğraşıp sonra bir anda bırakması için bir çaba sarf ediliyor.
Evet. Yani bebeklere yaptığımız bu şey aslında gerçekten yani şu an kendi bağımlı olduğunuz bir şeyi düşün. Mesela sigara içen bir insanı düşünün ya da alkol kullanan ya da bilmiyorum başka bir işte bağımlılığı olan bir insanı düşünün. Yani bu yaşta onu bıraktırmak gerçekten çok zor ama biz bebeklere sürekli bunu yapıyoruz diyebilirim.
Evet. Evet, sürekli bağımlı hale <laughs> getirip sonra da hayır onu bırakacaksın diyoruz.
Evet, bir şeye bağımlı hale geliyor. <laughs> Sonra onu bıraktırmaya çalışıyoruz.
<laughs> Peki o zaman ilk sorumla başlayayım. Setenay'ın bağımlılık düzeyi nasıldı? <laughs> Yani memeyi çok seviyor muydu? Emmeyi çok seviyor muydu Setenay?
Evet, sen de bence biliyorsun zaten. <laughs> Memeye gerçekten aşık bir çocuktu diyebilirim.
Evet.
Çok seviyordu emmeyi. İlk emzirme sürecimizde de çok büyük bir zorluk yaşamadım çok şükür. Sıkıntımız olmamıştı. Hemen tutmuştu zaten memeyi.
Hı hı.
Bir tutuş, yani o tutuş o tutuş öyle gitti. Yaklaşık 22 aylık olana kadar Setenay'ı zaten full emzirdim.
Evet.
Hiç mama vermedim diyebilirim. Sadece bende gestasyonel diyabet vardı.
Evet, bir hastanede vermiş Vermişlerdi sanırım diyecektim.
Gebelik şekeri vardı. Aynen. Hastanede bir de eve döndükten sonra böyle 3-4 gün boyunca şekerini düzenlemek amaçlı birkaç defa vermiştim. Onun dışında kullanmadım ama sütüm de yeterliydi.
Tabii bu Setenay özelinde yani değişebiliyor çocuktan çocuğa da.
Tabii ki. Aynen öyle. Yani doktor kontrolünde olmak gerekiyor bu noktada. Her gestasyonel diyabeti olan anne mama verecek diye bir kural da yok tabii ki.
Hı hı.
Burada bebeği gözlemlememiz gerekiyor. Söylemiş olduğum gibi ilk bir hafta falan kullandık mamayı. Ondan sonra bıraktık. Meme
O zaman şırıngayla veriyorduk diye hatırlıyorum, değil mi?
aynen enjektörle veriyorduk.
Evet. Heh.
Biberon kullanmadık hiç.
Hı hı.
Sonrasında da ihtiyacımız olmadı zaten. Setenay hep emen bir bebek oldu. Hatta böyle biraz daha yaşı büyüdükçe özellikle beni çok zorlamaya başlamıştı. Yani bindiğimiz işte toplu taşıma araçlarında vesaire her yerde.
Her yerde istiyordu.
Hatta bir alışkanlık olmuştu bence bu onun için. Arabaya biner binmez anne meme, anne meme diye başlıyordu.
Bir de sadece o da değil, böyle ağlarken mesela bekliyor, görüyorsun. Çünkü hani ağlarken memeyi verdiğinde susuyor.
Evet.
Sustuğu için sen veriyorsun. Değişik bir paradoksa giriyor. O da istiyor. Bunun için ağladığı zamanlar da oluyordu tabii çocuklar.
Yani biraz da evet duygusal açlık da diyebiliriz aslında ama çok çok güzel bir duygu gerçekten.
Öyle. Şimdi ilk zamanlar zaten emzirmek çok önemli. Bu her videonda söylüyorsun, her zaman söylüyorsun. Peki daha ilerleyen zamanlarda artık 1 yaştan belki 1,5 yaştan sonra sence anne bebek arasındaki ilişkiyi bu emme aktivitesi nasıl etkiliyor?
Ya emzirmenin aslında her dönemi güzel. Şimdi daha küçükken bebeğiniz tam kucağınıza sığıyor. Böyle tam sarmalayabiliyorsunuz. Ama biraz daha büyüdükçe artık kucağınıza sığmıyor ve bebeğinizin büyüdüğünü görüyorsunuz. Büyüdükçe emzirmek bence bilmiyorum güzelleşiyor da diyebilirim. Yani işte çünkü böyle sizinle daha fazla temas halinde olabiliyor. İşte elini yüzünüze koyabiliyor, göğsünüze koyabiliyor, işte sizinle konuşabiliyor ya da siz ona bir şeyler anlatabiliyorsunuz. Sizin gözünüzün içine bakıp sizi dinleyebiliyor. Zaten biraz daha büyüdüğünde bu emme işlemi çok kısa sürüyor biliyorsunuz ki. Şimdi daha küçükken ilk yeni doğduğu zamanlar özellikle yarım saat, 40 dakika belki bir saati bile bulabilirken bebek büyüdükçe bu süre iyice kısalıyor.
Evet.
Yani 3-5 dakikaya kadar düşebiliyor. Hem aslında annenin biraz sütü azalabiliyor. Her anne de yine aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama annenin sütü azalabiliyor. Bebek ek gıdaya başladığı için memeye olan, süte olan ilgisi azalabiliyor. Bebek çenesi çok kuvvetli olduğu için çok hızlı bir şekilde sütü bitirebiliyor ve yani annenin kucağında kalma süresi, bu emzirme işlemi aslında çok kısalıyor diyebilirim.
Hı.
Bir de şöyle bir durum var. Bebekler biliyorsunuz ki emeklemeye başladıklarında, yürümeye başladıklarında artık kucağa daha az gelmeye başlıyorlar.
Evet.
Ve bu da aslında bu emme eylemi, emme işlemi de anne ile bebek arasındaki bu ten tene temasın, işte kucaklaşmanın sağlandığı bir aktivite olarak da aslında söyleyebiliriz.
Evet.
O yüzden anne için bence, bebek için de tabii ki kıymetli anlardan bir tanesi.
Yani bebekler gerçekten emekleme, ben özellikle Setenay'da bunda çok şaşırmıştım. Emeklemeye başlamadan önce sürekli hepimizin kucağındaydı. Beraberdik, hiçbir yere siz olmadan gidemediği için. Ama emeklemeye başladıktan ve senden bağımsız hareket etmeye başladıktan sonra hiç kucağa gelmiyordu.
Aynen öyle. Öyle, o yüzden gerçekten tadını çıkartın, keyfini çıkartın.
<laughs> Evet.
İşte çünkü ben de diyordum, yani çok fazla dedim hatta, işte sürekli kucakta durmak istiyor, işte koyduğum yerde durmuyor, hiçbir işimi gücümü yapamıyorum, çalışamıyorum vesaire. Hepimiz diyoruz yani.
Ama çok hızlı geçiyor o zamanlar, evet.
Ama zaman geçince de o günlerin hani kıymetini anlıyorsun ve özlüyorsun.
Tabii.
O yüzden de kucağınızda olduğu günlerin kıymetini bilin lütfen.
Evet.
Şimdi o zaman genel bir soru sorayım tüm annelerimiz için. Bebekler ne zamana kadar emzirilmeli?
Normalde Dünya Sağlık Örgütü'nün önerilerine göre 2 yaşa kadar emzirmeleriydi annelerin aslında ama artık 2 yaş ve üzeri diyor.
Hı hı.
Yani bebek emebildiği kadar, annenin sütü geldiği kadar.
Ama mesela 6 yaşına kadar diyelim ki geldi.
Yok, o kadar yani mümkün değil bence.
Mümkün mü öyle bir şey?
Olmamalı da zaten. <laughs> Bence 2 yaş, 2,5'u da çok bilmiyorum, bulmamalı bence.
Yani şimdi eminim bebeğin alacakları vardır oradan, tamam, ama bana şey çok garip geliyor. Artık yürümeye başlamış, ayaklanmış bir bebek <laughs> ayakta durarak gidip annesini emiyor. <laughs> Evet.
Ya işte o değişik bir bağ. Anne ve bebek arasında gerçekten değişik bir bağ. Ben de biraz önce söylemiştim, 22 aylıkken bıraktım. Zamanıydı bence. Yani olması gereken zamandı.
Evet.
Hani pişman değilim. Yeterince de emdi. İyi bir zamandı bizim için.
Evet. Peki sen emzirmeyi bırakmaya nasıl karar verdin? Ne oldu da karar verdin?
Ben nasıl karar verdim? Aslında benim o an hiç aklımda yoktu. Yani hani emzirmeyi bırakma düşünceleri vardı ama 2 yaşını beklemeyi planlıyordum ben.
Hı hı.
24 aylık olsun diye bekliyordum. Ama şehir dışına gitmem gerekti. Hatta zannediyorum TRT'nin canlı yayına katılmıştım. Evet, TRT Türk'ün canlı yayınına İstanbul'a katılmak için gitmiştim. Orada emzirme haftasıydı ve emzirmeyle alakalı bilgiler paylaşacaktım.
Denk gelmesi.
Aynen. Ve Setenay'la ilk ayrılığımızdı bu. İlk kez ayrı kalacaktık bir gece boyunca. Annemi bırakıp gidecektim. Çünkü orada işte Setenay'ın yemesiyle, içmesiyle vesaire ilgilenmek benim için biraz zor olacaktı.
Evet.
Çünkü hem de stresliydim. Canlı yayın olduğu için stresliydim özellikle. O yüzden Setenay'ı götürmek istemedim.
Hı hı.
Ve annemleri bıraktım. Eşimle beraber gittik. Bir gece kaldık İstanbul'da. Yayın oldu ve yayının olduğu gün akşam biz aslında dönmüştük. Ve o gece ilk kez Setenay'dan ayrı kaldık. O gece çok şükür hani bir sıkıntı olmadı. Gayet güzel bir şekilde uyumuş. Benim yokluğumda hani annemler aratmamışlar zaten. Hani beni de sormamış gece. <laughs> Bilmiyorum. Buna bazen hem üzülüyorum hem de seviniyorum. Bu hem iyi bir şey hem kötü bir şey. Ama bence iyi bir şey. Yoksa gerçekten kendinize ayıracak hiç vaktiniz kalmıyor.
Evet. Bir de tamamen anneye babaya bağımlı olduğu zaman dediğin gibi sen hiç yalnız kalamıyorsun.
Evet.
Şimdi mesela Setenay bazen anneanneye gittiği zaman orada kalmak isteyebiliyor.
Evet, o dönemlere geldik artık. O dönemde çok fazla emmesinden de biraz önce söylemiştim yani olur olmadık her yerde çünkü meme istiyordu, böyle kendisi açmaya çalışıyordu. Bu durumdan açıkçası biraz bunalmıştım ve İstanbul'da da öyle bir karar verdim.
Evet.
Döndüğümde dedim bu işlemi ben bitireyim, yani başlatayım, meme vermeyeyim gibi düşündüm.
Ama şimdi Setenay bağımlı gibi olduğu için bizim gözümüzde çok da zorlanacağını düşünmüştük.
Evet.
Yani yapamaz belki hemen demiştik.
Aynen ben... Evet, onu da düşündüm aslında. Çünkü normal şartlarda biliyorsunuz önerilen aslında kademeli olarak bırakmak. Yani bir anda bıraktırılması önerilmiyor memenin, sütün. Ama ben bir anda bırakmaya kalkıştım bu şekilde. Yani öyle bir karar verdim ve Setenay'ın ne tepki vereceğini bilmiyorum. Kendim Buna nasıl işte dayanacağım? Çünkü gerçekten aslında anne için de çok önemli bir duygu ve çok önemli bir bağ.
Tabii.
Anne için de çok zor. Yani sadece bebek için düşünmeyin bunu. Kendimi buna hazırlayabilecek miyim vesaire, bunları da düşündüm. Ama yapmaya karar verdim. Yani aynı zamanda bu konuda biraz da istikrarlı olmanız gerekiyor. Yani kararınızı verdiyseniz yapacaksınız. Geri dönerseniz olmaz. Bu sefer bebek çünkü işte ağladığında ya da başka bir şey yaptığında tekrar meme verildiğini gördüğü zaman o şeyi yapmaya devam edecek.
Setenay o zaman 22 aylıktı bıraktığında.
Evet.
Peki ben bazen internette şey görüyorum. İşte salça sürün, işte unuttum hani ne olduğunu ama bir şeyler sürün, bebeği korkutun, işte oraya kırmızı kalemle boyayın gibi şeyler görüyorum.
Evet.
Yani bu şekilde bıraktırmak, korkunç bir şeymiş gibi göstermek doğru mu?
Ya bence kesinlikle yanlış. Zaten önerilen bir şey de değil bu. Ben de kesinlikle öyle bir şey yapmadım. Yani neden böyle çok sevdiği bir şeyi bebek çocuğunuz kötü bir şekilde hatırlasın ki?
Evet, travma aslında. <laughs>
Onu o şekilde hatırlamamalı. Memeyi o şekilde hatırlamamalı. Aylardır, hatta senelerdir onunla iç içeydi. İşte ona dokunuyordu, emiyordu, oradan besleniyordu.
Evet.
Besin kaynağı orasıydı yani. O yüzden en böyle sevecen şekilde, ne bileyim en iyi şekilde onunla konuşarak bıraktırmak kesinlikle tavsiye edebileceğim bir şey.
Peki şimdi hani dedin ya kademeli olarak kesmek ve bir anda kesmek. Sen bir anda <laughs> kesmişsin ama kademeli kesilmesi gerekiyor dedin.
Evet.
Hani nedir bu kademeli kesmek tam olarak? Geceyi gündüzü mü ayırt ediyorlar? Ne şekilde gerçekleşiyor?
Yani normal şartlarda tabii bu yine bebekten bebeğe değişebilir. Biraz burada anne ve bebek aslında her anne bebek özelinde farklı olabileceği için kendinizin deneyip işte gözlemleyip bu şekilde yapabileceğiniz bir şey. Yoksa direkt böyle bir şablon var, böyle bir tablo var, işte şunu yapacaksınız diyemiyorum. Çünkü her anne bebek özelinde farklı olur bu. Sadece şunu önerebilirim ve önerilen şu şekilde ya da öyle söyleyeyim. Kademeli kesmek öneriliyor ve kademeli kesmekte de şimdi bebekler bir ilk sabah uyandıklarında emmeyi çok severler. Bir de gece uyurken emmeyi çok severler biliyorsunuz ki. Bu ikisini sona bırakmaya çalışacağız. Yani ilk etapta bunları kesmeyeceğiz. Bebeğiniz gün içerisinde diyelim ki işte kaç kere emiyor? 6 kere, 7 kere emiyor. İşte mesela ek gıda öncesindeki ya da sonrasındaki bir öğünü keseceğiz. 1-2 gün bunu kestik, denedik. Ondan sonra diğer öğünü keseceğiz. Diğer öğünü keseceğiz. Ondan sonra mesela sabahı keseceğiz. En sonda geceyi keseceğiz gibi. Yani bunu siz aslında bebeğinize göre biraz da ayarlamalısınız.
Çok uzun sürer gibi geldi böyle bana. Çünkü bir noktada bırakmak istemeyecek çocuk. En azından gece emmesini mesela bırakmak istemeyecek.
İşte burada da istikrarlı olmak gerekiyor. Yani bunu devam ettirmek gerekiyor. Yoksa evet bebek ister.
Sen o konuda çok şanslıydın ama.
Evet.
Emzikte de memede de mesela hiç korktuğumuz gibi olmadı.
Aynen, korkuyordum gerçekten.
Tuvalette de mesela şimdi.
Evet, şu anda da tuvalet bağımsızlığını kazandı çok şükür.
<laughs>
Bir ay kadar oldu zannediyorum. Onun için ayrı bir yine video çekeceğiz zaten. Neler aldım, neler yaptık vesaire, bunların hepsini konuşacağız. Çok şükür hani benim için yine zor bir süreç olmadı. İlk 3 günde atlattık diyebilirim. Şu an gayet rahatız, gayet iyi. Hatta 5. günde babasıyla tüm gün dışarıdaydı. <laughs> Yani o kadar.
Yani çok ufak tefek kaçaklar bazen oluyor ama o da genelde şu anda oyun oynamayı çok sevdiği için oyunu bırakıp gitmek istemiyor.
Aynen.
Kendi çocukluğumuzu düşünüyorum.
Aynen.
Biz de öyleydik.
Aynen.
Bir şey diyemiyorum o yüzden.
Tabii bazen olabilir. Ona da zaten göz yumacağız. Yapacak bir şey yok.
Peki sen bir anda bıraktım dedin. Kaç gün boyunca Setenay tekrar istemeye devam etti memeyi? Ne kadar sürdü bu süreç?
Yani yine çok değil, bir hafta bile değil.
Hı hı.
Belki 2-3 gün istedi ama sürekli dikkatini dağıttım. İşte sürekli dikkatini dağıttım. İşte farklı şeyler söyledim, oyun oynayalım dedim. Farklı bir oyun getirdim mesela.
Hı hı.
Sürekli dikkatini dağıtarak ona unutturmaya çalıştım.
Evet.
Ya da mesela evde ona uygun bir atıştırmalık varsa onu teklif edebilirsiniz yine meme yerine.
Hı hı.
Yani farklı alternatifler sunmak gerekiyor. Onun dikkatini dağıtmak gerekiyor burada. Önemli olan bu.
Anladım, anladım. Peki daha sonra hiç şey yaptı mı? İstedi mi tekrar? Ya da sen daha sonra mesela o bir haftayı atlattın. Daha sonra sen hiç teklif ettin mi?
Sordum. Acaba dedim nasıl tepki verecek, isteyecek mi? Ama istemedi.
Tekrar hiç emzirmedin yani ondan sonra.
<laughs> Yok, istemedi. Kendisi istemedi yani ve ilk 2-3 gün açıkçası benim için de çok zordu. Gerçekten zorlandım duygusal anlamda. Hatta bir kere düşündüm, acaba dedim bir kere emzirsem en azından sonra bir daha hiç vermesem gibi.
Aslında o onun için değil, senin için biraz da.
Aynen. Benim için bence daha zordu. Setenay için o kadar zor değildi bence. <laughs> En zoru benim içindi. Ama yapmadım yani, devam etmedim. Emzirsem belki emerdi. Ama birkaç gün sonra zaten o da olayı unutmuştu artık. Teklif etmeme rağmen istemedi.
Gerçekten unutuyorlar.
Evet.
<laughs> Resmen unutuyorlar. Mesela aynı odada uyuduğunuz zamanlarda yine uyku eğitimine başlamadan önce ona da alışamaz, çok zor, mümkün değil, bu çocuk işte çok kısa sürede uyuyamaz dediğimiz bir süreçte sen uyku eğitimine başladın.
Evet.
Ve onda da aslında hemen adapte olmuştu.
Aynen öyle. Yani neye alıştırırsanız aslında onu alıyorlar gerçekten.
Evet.
Hemen kapıyorlar.
Aynen öyle.
Tabii bu noktada şöyle bir durum da var. Biz 22 aylıktık söylemiş olduğum gibi, artık benim de sütüm azalmıştı zaten. Yani Setenay biraz keyfi emiyordu.
Hı hı.
Keyif yapıyordu diyebilirim. Şimdi emzirmeyi bırakınca annelerin süt gelişi, hormonlar vesaire öyle bir anda kesilmediği için süt gelişi de devam edebiliyor ve bu noktada annenin mastit olmamaya dikkat etmesi gerekiyor.
<laughs> Yine onu soracaktım sana.
Aynen. Bu önemli bir konu gerçekten. İlk etapta nasıl emzirirken aslında sütümüz çok fazla olduğu için ya da yanlış emzirmekten dolayı işte süt birikiyor vesaire mastit olabiliyorsa emzirmeyi bıraktığımız dönemde de bunu yaşayabiliriz. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Ama nasıl dikkat edilecek? Yani sağıma devam mı etmek gerekiyor mesela belli bir süre?
Eğer çok böyle şişkinse düzenli bir sağımdan bahsetmiyoruz. Yani düzenli bir sağım yapmak ve emzirmek zaten süt gelişini arttırır biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Eğer çok rahatsız oluyorsanız belki 1-2 defa sağım yapabilirsiniz ama düzenli sağım yapmıyoruz. Eğer sütünüz böyle çok çok gelmeye devam ediyorsa bunun için kullanılan bir ilaç da var sütün kesilmesi için.
Hı.
Doktorunuzdan bu ilacı reçete etmesini isteyebilirsiniz. Ama bazılarında da mesela hiçbir şeye gerek kalmıyor. Yine hani çok şükür bu konuda da şanslıydım sanırım diyebilirim. Zaten sütüm de azalmıştı söylemiş olduğum gibi. Birkaç gün sadece biraz böyle bir şişlik hissettim. Ama onun dışında azaldı ve sonradan zaten süt de bitti, kesildi.
Hı hı.
Emzirmeyince zaten gelmez. Öyle bir süreç yaşayabilirsiniz. Yani buna dikkat edin.
Hı hı.
Peki şimdi sen burada doğum iznindeydin. Setenay'la aynı ev içerisindeydin bu süreçte. Bir de maalesef çok kısa sürede işe başlaması gereken annelerimiz var. Önceki çalıştığım iş yerimde de aslında benzeri durumlar oluyordu. Anne 4 ay olmuş bebeğe işe geliyordu. Süt sağma odamız vardı bizim. Orada sütünü sağıyordu.
Hı hı.
Orada bir dolap vardı, saklıyordu. Ama bazen süt sağma pompasını mesela getirmediğinde yanında ağladığını bilirim arkadaşlarımın. Çok göğsüm ağrıyor, çok şişti, çok acıyor diye.
Evet.
Bu çok erken vakitte işe başlayan anneler sence süt vermeyi bırakmalı mı tamamen? 4. 5. ay gibi, yoksa devam mı etmeliler?
Ya tabii ki hayır. Niye bıraksın? Zaten 2 yaşa kadar biliyorsunuz ki Dünya Sağlık Örgütü, Sağlık Bakanlığı emzirin diyor.
Hı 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 hı.
Annenin işe başlaması bebeğin süt almasına ya da sütle beslemesine, sütünü sağmasına engel değil.
Hı hı.
Yani anne gün içerisinde dışarıda evet sütünü sağacak, eve geldikten sonra da emzirmeye devam edecek.
Anladım. Tamam, 2 yaş dedik, 3 yaş dedik belki. Diyelim ki 2 yaşında ya da 3 yaşında bebeği sütten kestik. Ve o da biraz zorlandı. Peki bu alışkanlığına devam edebilmesi için tamam süt vermiyoruz ama mama vermeli miyiz biberonla?
Yo, hayır, kesinlikle bence. Zaten 2 yaşında bir çocuğun aslında gece uyurken mama yemesine, mama içmesine de gerek yok.
Hı hı. Ben görüyorum mesela verenleri ama
Kilo alımı vesaire iyiyse o bence büyük bir alışkanlık.
daha geçmişten gelen bir alışkanlık değil mi?
Yani bebeğim bir de bebek gece sık uyanan bir bebekse mesela karnı doyuyor ve aslında kan şekeri yükseliyor. Bebeğin gece uyanmaları azalıyor.
Hı hı.
Bence ben doğru bulmuyorum açıkçası gece beslenmesini bu şekilde.
Hı hı.
Bebeğin midesini şişirip, karnını şişirip yatırmaya bence hiç gerek yok. İleride bu sefer mide problemleriyle ya da ne bileyim farklı problemlerle uğraşabilir. Mamayı da kesmeliyiz yani. Bence sütü kestiysek mamayı da kesmeliyiz artık.
Anladım.
Tabii burada yine doktorunuzun söylemleri de önemli. Ne bileyim bebeğinizin mesela gelişim geriliği varsa, farklı problemler varsa, mamaya devam etmesi gerekiyorsa, ek gıdayı çok az yiyorsa vesaire. Hani bu gibi durumlarda da doktorunuz devam edin diyorsa o zaman tabii ki edilir.
Hı hı. Sanırım şu anda emzirmeyi bırakmayla ilgili ben bütün sorularımı sordum. Aklımda benim herhangi bir soru yok. Sizin varsa ama muhakkak yazın. Peki senin emzirmeyi yeni bırakacak olan annelere söylemek istediğin herhangi bir şey, bir tavsiye, bir nasihatin var mı?
Emzirmeyi bırakmadan önce bu duyguyu bence kesinlikle doyasıya yaşayın, tadın, bıkmayın, usanmayın, neden şimdi emmek istiyorsun demeyin. Sonra gerçekten çok özleyeceğiniz bir dönem haline gelebiliyor. Ve emzirmeyi bırakmadan önce buna evet bebeğiniz hazır olmalı diyoruz ama önce bence kesinlikle siz kendiniz hazır olmalısınız.
Evet.
Kendiniz hazır olduktan sonra zaten bebeğiniz gerçekten siz onu neye alıştırırsanız ona alışıyor. Belki 3-5 gün zorluk yaşayacaksınız ama sonra her şey rayına oturuyor. Tavsiye edebileceğim kademeli bıraktırmak ama benim gibi böyle şehir dışına gitme gibi bir durumunuz varsa birkaç gün mesela 3-4 gün olmayacaksınız.
Hı hı.
O zaman hani bunu da bence değerlendirilebilir açıkçası.
Evet.
Çünkü ben böyle bıraktım ve çok şükür hani zorlanmadım.
Yani mecbur kalınca yapacak zaten bir şey yok.
Aynen öyle. Yani kısaca bence her şeye değindik diye düşünüyorum.
Evet.
Anlatacaklarım benim de bu kadar.
Yine senin deneyimlerin özelinde aslında genel olarak bir şey oldu. Tabii ki olması gereken süreleri, tarihleri, genel bilgileri de verdim. Teşekkür ederim sorularıma cevap verdiğin için.
Tamamdır, o zaman videoyu bitirelim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız da zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Yine sorularınız olursa alta yorumlar kısmına bırakın, cevaplamaya Çalışacağım diyelim.
Evet.
O zaman şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.